Karşınızdayız. Almanlar Galatasaray'ın Sane teklifini duyurdu. Sane harekete geçti. Alman basını Galatasaray'ın Leroy Sane için yaptığı teklifi duyurdu. Sky Sport Almanya Galatasaray'ın Sane için teklifini duyurdu. Habere göre Galatasaray Sane'ye yıllık 12 milyon euro net bir teklif sundu. Sarı Kırmızıların teklifi sonrası Leroy Sane Galatasaray hakkında bilgi almak için harekete geçti. Galatasaray'ın dışında Fenerbahçe'nin de Leroy Sane için masada olduğu iddia ediliyor. Sane bu sezon Bayern'de 45 maçta 13 gol 6 gol pası vermişti. Galatasaray Sane'ye Bayern ile anlaşamazsan biz buradayız mesajını verdi. Alman oyuncu ise Bayern ile yaptığı görüşmeden net bir netice alamadı ve sarı kırmızılı ekibin teklifini değerlendirmeye başladı. Haberde Galatasaray'dan bir ismin direkt Sane ile iletişime geçerek görüşme gerçekleştirdiği bildiriliyor. Bu görüşmede Sane'nin Bayern formasıyla Rams Park'a geldim, müthiş bir atmosfer vardı dediği iddia edildi. Galatasaray'ın yıldız futbolcuya 9 milyon euro civarında bir teklif sunduğu.